Bugün seksen bir il, dokuz yüz yetmiş üç ilde il ve ilçe kadın kolları başkanlarımızla basın açıklaması yapıyoruz. Tarihi bir süreçten geçiyoruz. Ülkemizin kaderinin belirlenmesine iki gün kaldı. yirmi sekiz Mayıs'ta gerçekleşecek olan seçim iki aday arasında değildir. Bir referandum niteliğindedir. Elbette her seçim çok önemli fakat bu seçim özellikle Türkiye Cumhuriyet nüfusunun yarısını oluşturan biz kadınlar için hayati öneme sahiptir. Bir yanda esaret, diğer yanda özgürlük duruyor. Cumhur İttifakı adeta bir kadın düşmanı komisyonu oluşturdu. Koalisyona dönüştü. Kadınların kazanılmış tüm kazanımlarını göz diken Yeniden Refah Partisi ve Hizbullah terör örgütünün siyasi uzantısı olan Hüdapar'ın meclise girişiyle Cumhuriyet tarihinin kadınlar açısından en karanlık parlamentosu oluşturuldu. Mecliste temsil hakkı kazanan bu zihniyet planlarını alenen ilan etti. Gelin Hüdapar'ın inşa etmeye çalıştığı Türkiye'ye bir kez daha yakından bakalım. Demokrasiye <clears throat> savaş açtılar. Cumhuriyete savaş açılarak parlamenter sistem eleştirisi yapıldı. Tek adam rejiminin ülkemizi sürüklediği kaos yok sayılmak, parlament, parlamenter sistemin çözümsüzlük yarattığı iddia edildi.